Herkese selamlar. İsmim Emirhan Durmuş. Verinin kaynağında anlık ve otonom karar mekanizmaları üretebilmesi adına açık kaynak teknolojiler geliştiren DATASANCE'ın kurucusuyum. Otonom bir aracı düşünün. Karar mekanizmasını uzaktaki bir sunucu yerine anlık taşıt üzerinde gerçekleştirmek istiyoruz. Çünkü veri merkezine gittiğinizde gecikme minimum 10 kat daha fazla, network kayıplarını tolere etme şansınız yok, çok daha maliyetli ve güvenlik riskleri barındırıyor. Anlık veri üretiminin yoğun olduğu ve makrosaniyelik gecikmelerin bile ciddi kayıplara yol açtığı tüm senaryolarda karar mekanizmasını verinin kaynağında, yani edge üzerinde gerçekleştirebilmek yeni teknolojik trendimiz. Peki ortak karar mekanizmasının da anlık sahada gerçekleşebilmesi için edge'ler arası peer-to-peer iletişimin olması şart. Edge dönüşümünün en kritik ve eksik kalan noktalarından biri bu. Artık veri merkezinde değil, sahadayız. Edge'lerin birbiriyle ve veri merkeziyle olan kopukluğunu ortadan kaldıran mimari yaklaşıma ise Fog Computing diyoruz. Peki hem Edge'in avantajlarını hem de Fog Computing servislerini tek bir yapıda nasıl buluşturacaksınız? Burada biz devreye giriyoruz. PoT ile kurumsal zekanızı sahaya entegre etmenizi sağlayan açık kaynak Fog Compute ve Digital Twin platformu sağlıyoruz. Yapınızda CPU veya GPU barındıran tüm donanımları akıllı birer edge cihazına dönüştürüyoruz. Yapıyı tamamen konteyner mimarisine dönüştürüp peer-to-peer fog, iletişim ve uygulama framework servisleri otomatik olarak devreye alınıyor. Yapı tamamen donanım agnostik hale geliyor. Bu sayede siz sadece edge'de oluşacak zekaya odaklanıyorsunuz. PoT ile tek bir kullanıcı arayüzü üzerinden tüm edge cihazlarınızı devreye alırken dilediğiniz edge donanım üzerinde konteyner tabanlı analiz ve hizmet servislerinizi geliştirip devreye alabiliyorsunuz. Hatta karar mekanizmasını farklı mikroservislerinde, farklı edge donanımları üzerinde de devreye alabilme şansınız var. Kısacası DevOps'tan EdgeOps'a geçişi, yani veriye yakın katmanda yapay zeka ve çevik geliştirmeyi mümkün kılıyoruz. Gelecek güncellememizde dijital ikizlerinizle Edge ortamında anlık konuşabileceksiniz. Ayrıca dijital ikiz veri alım satım pazarına da entegrasyonu gerçekleştirip Device as a Service konseptini mümkün kılacağız. Biz PoT ile birlikte yeni bir ekosistemin oluşmasını da tetikliyoruz. Hem müşterilerin hem partnerlerin yeni nesil fog servis modelleri geliştirip pazara sunmasının da önünü açıyoruz. Kısacası üretimden enerjiye, akıllı şehirlerden mobility'ye, finanstan taşımacılığa, tüm sektörlerde modern dönüşümün teknolojik altyapısını sağlıyoruz. Fog platform yaklaşımı veri odaklı dönüşümün temeli haline geliyor. Hali hazırda büyüme trendinde olan Industrial IoT platformu Edge pazarına yeni bir ivme katarak 5 yıl içerisinde 2,5 milyar dolarlık pazar büyüklüğüne ulaşması bekleniyor. Fog platform yeni oluşmaya başlayan bir pazar. Pazara erken aşamada giriyor oluşumuz bizim için büyük bir avantaj. Aynı zamanda çözümü konteyner mimarisinde ve dijital ikiz yönetimini de ele alarak uçtan uca tasarlamamız bizi fog katmanındaki üreticilerden ayrıştıracak. Basit konfigüre edebilir kurumsal açık kaynak PoT aboneliği ve danışmanlık hizmetlerimizi distribütör, CSP ve OEM kanalı üzerinden müşterilerle buluşturarak yeni alım, upsell, renewal ve hizmet gelirleri üretmeyi hedefliyoruz. Kanala ek değer yaratacak bir partner programı desteklerken de kuracağımız Open PoT Vakfı ile birlikte ekosistemdeki müşteri deneyimi ve akademik know-how'u üst seviyeye çıkartacağız.
Şu anda gelir üretmek için hazırız. Siber güvenli otonom sürüş çağrılarının ortak çalışma grubundayız. Yurt içi ve yurt dışındaki müşteri adaylarımızla POC çalışmalarına başlıyoruz. Dünyanın en büyük açık kaynak vakıflarından Eclipse Foundation bünyesine dahil oluyoruz. Globale gidecek yolculuğumuzun ilk adımını İTÜ Çekirdek bünyesinde atıp, başlattığımız tohum yatırım süreci ve desteklerinizle de lokal ve global pazarda organizasyonu genişletmeyi ve hizmetlerimizin teknolojik altyapısını ve argesini sürekli kılmak istiyoruz. Hem teknoloji hem de iş süreçlerini yönetebileceğimiz dünyanın farklı şehirlerine yayılmış 5 kurucu, toplamda 6 kişiden oluşan bir ekibiz. Farklı lokasyonlarda büyüme ve remote çalışmanın da önünü açabilen çevik bir organizasyon modeli de inşa ediyoruz. Hem ürün hem de operasyon hakkında daha detaylı görüşebilmek için sizi standımıza beklerim. Teşekkürler.